Kamera. Bir, iki, üç kamera. Neyse arkadaşlar, yine bir gratis alışverişiyle ben geldim. Ay öncelikle size şu çantamı göstermezsem ölürmüşüm gibi ya. Çok güzel değil mi? Ve acayip geniş. Yani se- seyahate giderken bundan sonra böyle dolu dolu makyaj çantası götür. Yani makyaj bavulu küçük, onlardan taşımama gerek yok. Bunun içine her şeyi ben doldurur. Bavulun içine atar götürürüm. Şöyle bir de tutmayı var. Şimdi doldurdum bile. Ben çok beğendim şahsen. Canım arkadaşım e, köpek baksa, <laughs> baksa ben sesleri ben sevdim, beğendim. <laughs> Neyse. Arkadaşımla aramızda bir espri. Şöyle şey arkadaşlar, küm havyarlı siyah kil maskesi aldım. Gratis'in kendi markası Beauty. Bir de şey aydınlatıcı yeşil killi maske aldım. Kil dolu evde var ama aldık, merak ettik. Deneyelim bakalım dedik. İyi gelecek mi dedik. Aldık. Bir de şöyle bir oje aldım. Çok güzel. Ay gittim işte mağazaya, ojelerde indirim var zannettik arkadaşımın annesiyle bir sürü oje oje aldım aldım falan. Kasaya gittim dedi şu kadar tutuyor. Ne? Ojelerde indirim yok mu? Oysa sadece maskaralarda indirim varmış. Ben de tabii ki de ne yaptım? Normalde hiç yapamam. Hep böyle işte silkelenirim, kerizlenirim böyle falan. Dedim tamam dedim, ben ojelerin dedim hani ojeleri bırakmak istiyorum madem dedim. Sonra bıraktım. Normalde ben bunu yapamazdım ama yaptım. yirmi beş yaşında bunu öğrendim <laughs> arkadaşlar. Siz de öğrenin. Bir şey yani almak istemiyorsunuz, bırakın. Evde de bir sürü oje var ha. Bir poşet bir sürü oje var. Ama indirimdeyiz. Bende de şey mantığı var. İndirimdeyse alayım. Evde bir sürü de olsa. O yüzden dedim evde var zaten. Niye madem indirimde dediğim niye alayım? Dedim bıraktım çıktım gittim valla. Normalde yapamam. Çok sağlamdır. Beni tanıyan tanır. Ama açıkçası cazgırlık yapmadım gerçi yani. Sadece belirttim bırakmak istiyorum dedim. Onlar da tamam dedi. O yeter yani. Ama bu bile benim için. Alkış efekti. Bu bile benim için büyük bir başarı. Neyse bir de arkadaşlar ben şey bu Gratis'in sabunlarını çok seviyorum. Bu eşek sütlüsünü, avokadosunu, zeytinyağlısı falan. Bunları yeni gördüm. Yeni çıkmış galiba. Bunları aldım. Biri terebentinli, biri de şey sülfür. Deneyelim bakalım. Bunların hepsini denedim ben. Hepsi de hoşuma gidiyor. Kokuları da hoşuma gidiyordu. Bunların kokusunu çok beğenmedim ama yine iyi gelirse kokusu. No problem. Hemen şu deodorantsı. Şuraya koyayım ki. Bir de şöyle maskecikler arkadaşlar. Yüz maskesi. Ya ben Mersin'de iki tane. Bir kivili bir de limonlu. Bir de Bepantol aldım arkadaşlar. Yüz ve cilt için ama ben şey yaparım. Yüzüm için kullanırım bunu. Daha önce kullanırdım. Bir de Urban'ın şeyini aldım arkadaşlar. Dökülme karşıtı sprey toniğini. Benim saçım çok dökülüyor. Buna yapacak bir şey yok aslında da. Dökülür bu saç. Ne yapayım yani, dökülen saç. Dökülen saçı tutamazsın ki. Akacak kan damarda durmaz. Şey, belki iyi gelir diye aldım. Bir de şöyle bir şey aldım. Fırça arkadaşlar. Ya fırça kılıfı. Fırçalarımızı koyacağız. Gerçi buna benim fırçalarım ne kadar sığabilir ki? Ama deneyeceğiz. Aa, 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 bakın bakın gelin.
Tam bu kadar. Ay bakın bir de gratis şöyle şey çıkartmış. Saç spreyi renkli, tam benlik. Dedim ki örgülerimi söktükten sonra, cimri örgülerimi söktükten sonra dedim ki şey yaparım ben bunlarla boyarım falan, renkli takılırım hani biraz kendimi bastırırım falan. Çünkü yoksa tekrar maviye dönesim var. Ama işte artık yaşlanıyoruz o yüzden. <laughs> Şaka şaka. Ya çok saçım artık yıprandığı için çok renkleriyle oynamak istemediğim için böyle oyalanırım diye düşündüm. Ama şey ya tekrar denerim ama annemde ve kendimde denedim. Ve hayal kırıklığı ya. Yani çok renk, moru renk vermedi. Mavi verdi, maviyle pembe. Biraz sim gibi de şey var. Ama ertesi gün bak yıkamadığım ve su değmediği halde ertesi gün boyadan eser yoktu. Ama sizin için tekrar kullanıp yorum belirtirim. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.